Şiir hayatı yeniden anlamlandırır. Çarşamba Şiirleri. Trabzon Hentbol Kültür Sanat Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Trabzon Şubesi sunar.
Kalbim yalnızlığın ayak izleri. Lekenin gecesiydi. Uykudan fırladım aniden. Yokluğun, yalnızlığın bıçağı gibi parlıyordu. Ay ışığı dökülüyordu üstüne şarkılardan. Bir sigara yaktım. Gençlik eski bir imgeydi. Sesime bir eskicinin çökmesini izledim usulca. Gülüşün aktardan aktara açılan bir limon ağacıydı. Ellerimi uzattım geceyi hatırlatan saçlarına. Hüzün kapladı masadaki sözcükler tanrısını. Ayna denen görüntü içindeki görüntüye eğildim. İçinden geçtikçe pul pul dağılan rüyaymış yaşamak. Ah, en büyük ihmalim. Kalbim, yalnızlığın ayak izleri, aşk diye ayrılıklar makamı bir boşluğu heceledin sen. Lekenin gecesiydi. Ateş gördü.
Okuyalım, paylaşalım. Karanlığa bir ışık yakalım. Şiirle kalın. Şiir özgürleştirir.